Evet arkadaşlar, bugün Elvan Hanım'ın tragus işlemiyle beraberiz. Değil mi?
Evet. Tamamen size bıraktım kendimi. İşinizin ehliymişsiniz.
Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim.
O yüzden sizi tercih ettim.
Bir yandan bakalım mı? Şöyle hop, bitti. Bu kadardı. Birazcık canını acıtmış olabilir. Ama tragus'un kalın, tamam mı?
O kadar. Hı hı.
Kalın olduğundan dolayı biraz eğim vermem gerekiyordu.
It's okay. Tamam.
Şimdi küpesini takıyorum, tamam mı?
Hı.
Küpesini taktıktan sonra artık benden kurtuluyorsun.
Estağfurullah.
Evet, hop, bitti. Tamam.
Tamam mı?
Aha, topunu takacağım sadece. Topunu taktıktan sonra bitiyor. Evet. Bakalım bir. Bence çok güzel oldu.
Oldu mu?
Acı oranı nasıl?
Yok, iyi ki gibi değil. Yani bir şey olurken oldu ama ondan sonra hiçbir acı yok. Evet, hakikaten yok.
Şöyle biraz içeri alayım. Şöyle kaldırayım bir. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.